Evet. Acaba irade ile ihtiyar nasıl ayırt ederiz diye sordu. Hemen o veciz cümle yeri gelmişken. Çok zordur bu sorunun cevabı. Çalıştığım için söylüyorum. İhtiyarla mı karar verdim, irade mi? Tamam. İradeyi tarif edeyim, ihtiyarı tarif edeyim. Sonra hepimiz cevap olalım. Mazinin bütünlüğüyle istikbale bakarak, yani mazi Allah'a iman ile, ahireti ölçü yaparak halde karar verme mekanizması iradedir.
O fark ediyor ihtiyara.
Şimdi bak. İhtiyar Allahsız ve ahiretsiz. Hayvanlarda da var. Mazi ve istikbalden kopuk olarak şu mu, o mu, bu mu? Halı hazırdaki, alem-i şehadetteki eşeği birbirine kıyas ederek üstünlük, kıymetlik veya ihtiyaca göre tercih etmek ihtiyardır. Tamam. Dolayısıyla eğer tercihlerimizde Allah ve ahiret varsa iradedir. Allah ve ahiret yoksa ihtiyardır.
İhtiyar isabet etse de sevabı yok. Kafir isabet etse de sevabı yok.
Evet, ama bu irade o kadar kutsi ki bu sefer bu tanımlamadan sonra mazinin bütünlüğüyle Allah'a iman ile ahirete bakarak halde ihtiyarla tercih ettiriyorsa irade, irade ihtiyara hükmeder. Vicdanda olduğu için o ihtiyarın tercihi de dindir.